Selam, biz geldik.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhaba.
Buyurun buyurun. Gel otur. Ay müsaittiniz değil mi? Bölmedik işinizi filan.
Ee, yo hayır, işimiz yoktu.
Damlacığım, ya Orçun'a matematik dersi aldırmamız lazım. Acaba sen verebilir misin diye düşündük.
Ha, olur tabii.
Tamam.
Arkadaşım diye söylemiyorum, harika bir öğretmendir. Hem benim gibi sabırsız değil.
E, ne zaman başlayabilirsin Damlacığım?
Ne zaman isterseniz.
Hı, çok güzel. O zaman hemen başla. Sınıfı bir an önce yakalasın istiyorum.
Tamam.
Annem evde. Ben sana adresi vereyim. Orçun da okuldan gelince gidersin.
Tamam.
E, ücreti de konuşalım seninle.
Ay, yo hayır, ben para falan istemem. Orçun'dan para mı alacağım?
Asla kabul etmem. Tabii ki alacaksın. Olur mu öyle şey? O ayrı, o ayrı.
Hoş geldin Orçun.
Ana bu ne böyle?
Çantanı alayım.
Hoş geldin kuzum.
Anneanne Hatice abla Pamuk Prenses mi olmuş?
Hiç sorma. Sabahtan beri evin içinde bir pamuk prenses dolaşıyor.
Vallahi Hatice abla bana cücelerinden biri gibi davransa hiç şaşırmam.
Hadi şimdi bir şeyler ye. Birazdan öğretmenin gelecek.
Öğretmen mi?
Evet. Matematik öğretmeni. Annem birini bulmuş, iki saat sonra burada olacak. Sen de ikindi kahvaltını yapıp biraz dinlenirsin.
Gönül, ne yapmış Damla, bulabilmiş mi sizin evi?
Hı. Yok, daha gelmemişti. Sen toplantıdayken aradım. Efendim anne.
Ha, kızım ben bu oğlunla baş edemiyorum. Lütfen bir konuşur musun onunla?
Ne oldu anne?
Ben özel öğretmen falan istemiyorum diyor. Ne dediysem dinletemedim. Öğretmen bir gelsin hemen kovacağım evden diyor.
Tamam, ver anne bana telefonu Orçun'u.
Ne oluyor Gönül?
Öğretmen gelince kovacakmış, istemiyormuş öğretmen filan. Alo Orçun.
Bana ne ya? Ben özel ders falan istemiyorum. Ben sınıf öğretmenimi özel öğretmenle aldatamam. Karakterime ters.
Bana bak oğlum. Damla ablan geldiğinde onu üzecek bir şey yaparsan çok fena olur, haberin olsun.
Bir dakika bir dakika. Bana ders vermeye Damla mı geliyor?
Evet, o gelecek.
Hani şu Duygu ablanın arkadaşı Damla'dan bahsediyoruz değil mi? Bir yanlışlık olmasın?
Evet oğlum o. Bak sakın üzme, tamam mı?
Tamam anneciğim, üzer miyim hiç? Ne senin ne öğretmenimi üzmem. Sonuçta ben her gün özel ders alırım.
Orçun, bana bak dalga geçme benimle, eve gelince çok fena olur ha, haberin olsun.
Ne dalgası anneciğim? Hadi ben kapatıyorum. Öğretmen gelmeden ödevlerimi gözden geçireyim. Hadi bye.
Hadi güle güle.
Ne oldu Gönül, ikna ettin mi?
Sıkıysa ikna olmasın. Baktı pabuç bağlı, hemen üç yüz altmış derece döndü.
Geliyor, geliyor. Öz öğretmenim geliyor. Geliyor, geliyor. Öz öğretmenim geliyor. Geliyor, geliyor. Öz öğretmenim geliyor.
Ne oldu buna Necla teyze?
Bilmiyorum ki yavrum. Daha biraz evvel özel öğretmen istemiyorum, öğretmen gelince kapının önüne koyacağım dedi. Şimdi zıplıyor. Anlamadım gitti.
Ne zaman gelecek demiştin sen anneanne?
Birazdan gelir.
Benim hazırlanmam lazım.
Evladım ne hazırlığı, kitabını defterini çıkar yeter. Ay akıl su vermiyor bu çocuğa.
Necla teyze, çevrenizde balo yapan birileri var mı?
Ha?
Varsa bana da bir davetiye alın diyecektim. Bu kıyafetimi değerlendirmem lazım.
Ay ne balosu yavrum, nereden bulayım ben baloyu sana? Sen akşam Şükrü'yle dans ediver.
Ettik zaten Necla teyze ama Şükrü tutturdu çifte telliyle kasap oynayalım diye. E bu kıyafette de kasap çok zor oluyor. Akşam yaparken iki kere düştüm.
Peki tamam tamam. Ben bir balo falan duyarsam sana ayarlarım bir davetiye. Allah'ım yarabbim sen sabır.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.